İçeriden o ses ne? Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Bu evin hali ne böyle çocuklar? Oo Selman. Annen görmesin böyle bu kadar evi dağıtmışsınız. Aman Allah'ım, her şey. O da berbat halde. Aa, böyle olmaz. Bu şekil oynanmaz. Bu şekil oynanmaz. Evet, şimdi hadi hadi çocuklar. Şimdi nasıl dağıttıysak öyle toplayabilir miyiz?
Evet.
Toplayabiliriz değil mi? Böyle annelerimizi babalarımızı çok yormuyoruz. Böyle odalarımızı dağıttık mı bazen toplamayı da bilmeliyiz, öğrenmeliyiz en azından, değil mi? Hadi bakalım şimdi şöyle şu gördüğünüz oyuncakları dağıttığınız şekilde bir de toplayabilir misiniz? Ben çok merak ediyorum, çocuklar dağıttıkları odaları toplayabilirler mi? Hadi bakalım, bekliyorum. Şimdi şöyle bir toplayın bakalım. Ben sizi izleyeceğim bakalım toplayabilecek misiniz? Aman Allah'ım, aman Allah'ım, nasıl becerdiniz bunları? Oo. Of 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 of. Böyle her şeyi toplayalım. Evet, her şeyi şöyle evet toplayalım. Sepetlerimize dolduralım. Evet, şöyle sepetlerimize dolduralım. Bu evin haline böyle, aman Allah'ım. Hele şuralara bakın, şu, şu topun burada ne işi var, aman. Allah'ım ya. Selman, sen ne yapmışsın? Annen iyi ki şu anda evde değil. Annen görseydi herhalde kızar mıydı bilmiyorum ama annelerimiz tabii ki biz odalarımızı, evlerimizi çok dağıttık mı annelerimiz tabii ki bize doğal olarak kızabilir, uyarabilirler. Sen de şu anda gördüğüm gibi uf uf, ben de size yardım edeyim mi?
Evet.
Ben de size yardım ediyorum. Evet, ben de, ben de sizlere yardım ediyorum. Ben de topluyorum şöyle oyuncaklarınızı. Evet, küçük oyuncakları bu- bunun içine mi koyuyoruz? Evet, küçük oyuncaklarımızı onun içine koyuyoruz. Of of of, neler var neler.
Büyük oyuncakları.
Bu ne, bu ne, bu ne? Dinozor mu bu ne?
Bu için oyuncakları.
Oğlum bu ne? Bu ne? Büyük oyuncakları şöyle şuraya dizelim. Şu köşeye dizelim. Bu ne? Bu dinozor mu? Ejderha mı? Ne bu oğlum? Dinozor değil mi? Dinozor. Dinozor mu?
Evet.
Dinozor. Oo, şu şu doktor çantan darmadağın olmuş. Şöyle doktor çantanın malzemeleri şöyle çantana koyar mısın oğlum? O onun malzemeleri onun içine koy.
Tamam.
Hadi bakalım. Hadi bak bak. Şöyle şu telefonu da kaldıralım buradan. Oo, bu... Evet, gördüğümüz gibi tüm oyuncaklarımızı topluyoruz. Evet, şöyle büyük oyuncaklarımızı buraya. Hadi bakalım, evet şöyle güzelce topluyoruz. Şu, şu ne? Bunlar toplarımızı alıyoruz. Toplarımızı da şuraya bırakalım. Evet, tüm toplarımızı şöyle bırakalım. Hadi. Hadi bakalım, hadi sizi göreyim. Odayı ben şöyle oturacağım, sizi izleyeceğim. Odayı toplayın bakalım, evet. Yusuf.
Topluyor musun sen de? Evet. Şöyle tüm oyuncaklarımızı topluyoruz, topluyoruz. Odamızı şöyle.
Ben bir şu büyükleri toplayayım da.
Tamam. Önce sen büyükleri topla. Birimiz de küçükleri toplayalım. Şu örneğin şurada bir tane kocaman top, top var. Bu topu al. Bunu yerine koyalım. Bak bak bak, şöyle devrilmiş bir araba.
Yumuşacık.
Bu araba nereden devrilmiş ki? Bu şekilde burada durmuş.
Aa, dur burada ne oyuncaklar var ama.
Orada da oyuncaklar var. Tabii ki evet, onların da hepsini topluyoruz. Evet, oyuncaklarımızı şuralara diziyoruz. Evet. Hepsini topluyoruz. Hepsini, ama hepsini toplayacağız. Hiçbir şey bırakmamalıyız ardımızda, değil mi?
Aa, hepsi buraya sığar mı baba?
Yorulduk. Sığar tabii ki. Buraya sığacak. Öyle küçük oyuncakları buraya koyduk mu? Küçük oyuncakları şuraya koyduk mu sığar elbette. E şöyle düşen şu balonumuzu da alalım. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Eşek mi? Bu ne?
A at.
Bu at mı? Daha çok eşek mi at mı bu?
Yani o eşek. A, eşek.
Eşek. Şöyle bakalım. Eşeğin kocaman kulakları varmış. Kocaman gözleri. Evet, eşeğimizi de alıyoruz. Şuraya bırakıyoruz. Bu eşek neyle besleniyor oğlum? Ne yiyor örneğin?
Hmm, böyle. Ha?
Ne yiyor? Ne yiyor Yusuf? Abuzer?
Saman yiyor.
Saman yiyor diyor. Eşek saman mı yiyor? Eşek ne yiyor? Saman yiyor değil mi? Saman mı yiyor?
Evet.
Eşek ne bulursa onu yer.
Ama bizi ay.
Eşek en çok karpuz kabuğunu seviyor herhalde. Şeyi topladık mı?
Evet.
Her şeyi topladık. Şöyle bakayım odamıza.
Aa, dur şurada da arkada var.
Bakalım.
Telefon var.
Burada bir telefon kalmış. Onu da alıyoruz. Evet, şöyle bakalım odamızı düzenledik mi? Evet çocuklar.
Evet.
Aferin size. Odamızı topladık. Düzenledik.
Ne dürbünü?
Elinize sağlık. Bilmiyorum, o bir dürbün. Şöyle bakalım, her şeyi topladık. Yerli yerleştirdik. Evet, şimdi annemiz zaten odayı görse de kızmayacak.
Aa, dürbün para düşmüştü.